Herkese merhabalar, Tonguç Akademi'de birlikteyiz. on birinci sınıfın son konusu olan popülasyon ekolojisiyle bugün sizlerle birlikteyiz. Bu konuyu da anlattığımız zaman on birinci sınıfın tüm biyoloji konularını bitirmiş olacağız. Gençler, ödevlerinizi göstermeme aslında gerek yok. Bu son konumuz olduğuna göre on bir Dinamo'dan bu dersi bitirdiğimiz zaman çözmediğiniz hiçbir kısmın kalmamış olması gerekiyor gençler. Ö S Y M tarzı soruların olduğu o ünite testlerine dikkat edin, mutlaka o soruların üstünden geçin diyeyim gençler. Hazırsanız yaslanın arkanıza, başlıyoruz. Şimdi öncelikli olarak bugünkü dersimizde neler yapacağız? Popülasyondan bahsedeceğiz. Popülasyon ne demektir? Bunu söyleyeceğiz. Popülasyonun yapısı da yine bugünkü dersimizin konusu olacak. Arkasından popülasyonun dinamiklerinden bahsedeceğiz. Popülasyonun dinamikleri nelerdir? Bunlara da tabii ki cevap arayacağız bugünkü dersimizde. Kullanım alanlarına ve faydalarına da bakacak olursak ekosistemlerdeki canlı gruplarını tabii ki adlandırmamıza yardımcı olacak. Komünite ve popülasyon ekolojisi konusu zaten doğayı, canlıları, ekolojiyi, ekosistemi anlamamızı sağlayan, daha kolay kavramamızı sağlayan bir konudur. A Y T için önemli olduğunu söylememe gerek bile yok. Çünkü üniversite sınavında da sık sık buradan soru karşımıza çıkıyor gençler. Öncelikli olarak popülasyonun tanımını hatırlatmış olayım. Doğada insan zorlaması olmadan çiftleşebilen, çiftleştiğinde verimli döl verebilen canlılara aynı tür canlılar ismini veriyorduk. Sınırları belli bir alanda aynı tür canlıların oluşturduğu toplulukta tabii ki popülasyonları meydana getirmiş olacak. Popülasyonların yapılarını, gelişimlerini, değişimlerini ve tüm bunların neden sonuçlarını araştıran ekolojinin alt bir bilim dalına da popülasyon ekolojisi ismini vereceğiz. Yani ne yapacak bu? Bir kovandaki arıları inceleyecek. Kovan dediğin zaman sınırları belli bir alandan bahsediyorsun. Arı dediğinde de bir türden bahsetmiş oluyorsun. Veya Karadeniz bölgesindeki karaçamlar. Sınırları belli bir alanda bir tür. Bunu inceleyen ekolojinin alt bilim dalı da tabii ki popülasyon ekolojisi olacak. Popülasyonun bireyleri aynı çevresel kaynaklara ihtiyaç duyduklarından tabii ki çevrelerinde meydana gelen değişimlerden etkilenecekler. Popülasyondaki bireyler bu kaynaklar için rekabet halinde olabilecek. Popülasyonun sahip olduğu birey sayısı ve biyokütlesi zaman içinde de tabii ki değişim gösterebilecek. Popülasyonda zaman içindeki değişimlerin üzerine etkili faktörler de popülasyon dinamiğini meydana getirmiş olacak. Yani popülasyon dinamiği dediğimiz zaman popülasyonun yoğunluğu, popülasyondaki bireylerin dağılımı, popülasyonun büyüklüğü, popülasyonun yaş dağılımı içerisine girmiş olacak.
Popülasyonun yoğunluğuyla başlayalım. Belli bir alandaki ya da hacimdeki birey sayısına ne diyeceğiz? Popülasyon yoğunluğu ismini vereceğiz. bir mililitre kandaki Vibrio cholera bakterisi sayısı, Langoz ormanlarında metrekareye düşen akçaağaç ağaç sayısı, bir metrekare alanda bulunan bilmem ne böceğinin sayısı popülasyonun yoğunluğunu belli eder gençler. E mantıken baktığımız zaman popülasyonlarda doğumlar meydana geliyorsa, içe göçler meydana geliyorsa popülasyonun yoğunluğu ne yapacak? Artacak. Ölümler meydana geliyorsa, dışa göçler meydana geliyorsa popülasyonun yoğunluğunda azalma meydana gelecek. Popülasyon yoğunluğu artarsa besin bulmakta güçlükler ortaya çıkar. Tabii ki buna bağlı olarak da bir süre sonra ne olacak? Bireyler arasında rekabet meydana gelecektir. Rekabet sonucunda da popülasyondaki birey sayısı azalacaktır. Geliyorum popülasyonun dağılımına. Popülasyon bireylerin yaşadıkları alan içindeki yerleşme biçimi bu popülasyonun dağılımını meydana getiriyor. Popülasyonlarda da üç çeşit dağılım söz konusudur. Bunlardan birincisi düzenli dağılım, ikincisi rastgele dağılım, üçüncüsü ise kümeli dağılım dediğimiz dağılımdır. Şimdi düzenli dağılıma bakacak olursak bireylerin arasına metre koymuşsun da çizmişsin gibi sıralı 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 bir dağılım söz konusu. Yani bireylerin arasındaki mesafe birbirine hemen hemen eşit uzunlukta. Ya hocam hayvanlar bu kadar eşit uzunlukta nasıl dağılım gerçekleştiriyorlar? Genellikle üreme döneminde bazı canlılar bir araya gelir. Penguenlerde, bazı kuş türlerinde bu durum söz konusu oluyor. Mesela kuş geliyor şurası yuvasını yapıyor. Diğer kuş gagalamasın diye tam onun boynunun uzanabileceği alanın bir tık diğerin gerisine diğer kuş yapıyor. Onun boynunun uzanabileceği alanın bir tık gerisine diğeri yapıyor. Bir süre sonra bir bakıyorsun aralarında eşit uzaklık olmuş hemen hemen. Bazı hayvan türleri alan savunması yapmak için düzenli dağılım gösterebilir. Bazı bitkilerin ortamın ışık, su ve mineral gibi etmenlerinden aynı miktarda faydalanabilmek için düzenli dağılım gösterdiği gözlemlenmiştir. Geldim rastgele dağılım dediğimiz dağılıma. Rastgele dağılımda popülasyonu oluşturan bireyler yaşam alanlarında birbiriyle yoğun bir etkileşim içerisinde bulunmuyorlar. Çevre koşullarının değişmediği, bireylerin bir araya toplanma eğiliminin ve rekabetin olmadığı durumlarda rastgele dağılım daha çok karşımıza çıkıyor. Geleyim kümeli dağılım dediğimiz dağılıma. Kümeli dağılımda farklı sayıda bireylerden oluşan kümeler birbirlerinden eşit olmayan uzaklıklarda bir arada bulunuyorlar. Popülasyondaki bireyler beslenmeyi, barınmayı, güvenliği sağlamak amacıyla bir araya geliyorlar. Mesela kurtların avlanmak için bir arada bulunmaları, aslanların bir arada yaşamaları kümeli dağılıma örnek olacak.
Geliyorum popülasyon büyüklüğüne. Popülasyon büyüklüğü de zaman içinde doğum, ölüm, göç gibi olaylarla değişebiliyor. Doğum ve içe göçler popülasyon büyüklüğünü ne yapıyor gençler? Arttırıyor. Ölüm ve dışa göçler ise popülasyon büyüklüğünü azaltmış oluyor. O zaman popülasyondaki değişiklik için şunu kullanabiliriz. Doğum ve içe göçlerden ölüm ve dışa göçleri çıkartırsan popülasyonun büyüklüğünde meydana gelen değişiklik ortaya çıkar. Şimdi bakıyorum. Doğum ve içe göçler büyükse ölüm ve dışa göçlerden bu popülasyon zamanla ne olacak? Büyüyecek. Yani bu popülasyon büyüme eğilimindedir diyebiliriz. Baktım doğum ve içe göçlerle ölüm ve dışa göçler birbirine eşitse bu popülasyon tabii ki ne olacak? Dengededir diyeceğiz gençler. Tam tersine ölüm ve dışa göçler daha fazlaysa, popülasyonda salgın hastalık olduysa, ne bileyim yemek bulmakta zorluk çıkıyorsa, bunlar ölüm oranını arttırdıysa bu popülasyon tabii ki küçülme eğiliminde olacak. Onu da yazdıktan sonra devam edelim. Şimdi bakıyorum. Bir de popülasyonlarda geçen sene üniversite sınavında çıktı, büyüme eğrileri söz konusudur. Tip bir, tip iki, tip üç büyüme eğrisi dediğimiz eğriler söz konusu. Şöyle bir baktığımız zaman bunlar hayatta kalan canlılar, bunlar da yaşları gençler. Öncelikli olarak mesela tip üç ile başlamış olayım. Tip üç büyüme eğrisine baktığın zaman en başta kaç tane yavru varmış? bin tane yavru varmış. Bunlar yaşlanamadan henüz erken dönemde çok fazla derecede sayıda ölüm meydana gelmiş. Sonra hayatta kalanlar yaşamış, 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 yaşlanmayla birlikte ölmüş. Kimde görülüyor bu tip üç büyüme eğrisi dediğimiz eğri? Genellikle yavru bakımı olmayan, çok sayıda yavru bırakan canlılarda tip üç büyüme eğrisi görülür. Embriyonik dönemde, yaşamın erken döneminde ölüm oranının fazla olduğu, e, canlı türlerinden bahsediyoruz. Örnek veriyorum. Erkek balık spermini suya bıraktı, dişi balık yumurtasını sperm, yumurtasını suya bıraktı. Sperm ve yumurta döllendi. Nerede? Suda. Bin tane yumurta, bin tane sperm birleştikleri zaman bin tane bebiş balık dünyaya geldi diyelim. Hepsinin döllendiğini farz edelim. E ne oldu? iki yüz tanesini başka balık geldi yedi. Daha bunlar büyüyemeden. iki yüz tanesi akıntıda sürüklendi. iki yüz tanesi taşlara çarptı öldü. Yavru bakımı söz konusu olmadığı için, ebeveyn ilgilenmediği için erken dönemde ölüm çok. Kaldı geriye dört yüz tane balık. Bunlar yetişkin oldular, yaşlanıp öldüler gibi düşünebilirsin. Tip bir eğriye bak.
Bin tane yavru vardı. Erken dönemde ölüm yok. Anca yaşlandıkları zaman yaşlılığa bağlı olarak ölüm söz konusu oluyor. E baktığın zaman erken dönemde ölüm yoksa yavru bakımı söz konusudur. Mesela işte kuşları düşün. Yumurtadan çıkıyorlar, anne yemeği getiriyor, anne başka hayvanın saldırmasını engelliyor, yavruları koruyor. İnsanları düşün, bebiş doğuyor, anne bakıyor, başkasının ellemesine izin vermiyor, besliyor. Düşmanlara karşı onları koruyor. Yavru bakımı olanlarda da tip bir büyüme eğrisi görülür. Tip bire baktım. Bireylerin genç ve ergin dönemde yaşama şansı yüksek. Memelilerin çoğunda, kuşların çoğunda tip bir büyüme eğrisi görülecek. Tip üçte ise bireylerin genç dönemde yaşama şansı çok düşük. Çoğu böcek türünde ve balıkta tabii ki bu büyüme eğrisi söz konusu olacak. Tip ikiye baktığın zaman ise bunların her dönemde hemen hemen ölüm oranının birbirine yakın olduğunu görüyorsun. Ölüm oranının sabit olduğu eğri tip iki, bazı kuş ve sürüngenlerde tip iki eğrisi söz konusu oluyor. Geldim taşıma kapasitesi dediğimiz kavrama. Taşıma kapasitesi ne demek? Bir popülasyonun birim alanda bulundurabildiği maksimum birey sayısına taşıma kapasitesi diyoruz. Mesela bir sınıfın içerisinde sıralar var. Öğrenci geldi, öğretmen ayakta, alabileceği maksimum birey sayısı vardır. Şurayı bir ekosistem olarak düşün. Ben buraya bakteriyi bıraktım. Önce yemek vardı, yer vardı. Sayı arttı, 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 arttı. Bir süre sonra yemek için sıkıntı yaşayacaklar. Taşıma kapasitesine ulaşacak. Yemek sorunu olduğu için birey sayısı azalacak. Yemeği düzenli olarak verirsem alana sığmayacaklar. Yine taşıma kapasitesine erişilmiş olacak. Birey sayısında azalma söz konusu olacak gençler. Çevre direnci karıştırabildiğimiz bir kavram. Çevre direnci ne demek? Çevrenin bana yaptığı direnç demek. Yani çevre direnci popülasyon büyüklüğünü azaltır. Bir süre sonra yemek bulamamamız çevre direnci oluşması anlamına gelir. Bir süre sonra alanı paylaşamamamız, alanın bize yeterli gelmemesi çevre direnci olması anlamına gelir gençler. Türün direnciyle karıştırmıyorsun. Türün direnci artarsa iyi bir şey. Benim direncim artmış, popülasyonun birey sayısı artacak. Çevre direnci arttıysa çevrenin bana yaptığı direnç artmıştır. Benim birey sayımda azalma meydana gelecek. O zaman tanımsal olarak da tabii söyleyelim. Çevre direnci ne demek? Popülasyonun büyüklüğünü sınırlandıran biyotik ve abiyotik faktörlerdir. Çevre direnci, iklim koşulları, hastalık, nem, açlık, rekabet, yaşam alanı, avcı gibi faktörler tarafından oluşturulur.
Popülasyonda iki tip büyüme eğrimiz var. Bunlardan birincisi J tipi büyüme eğrisi, hemen gösteriyorum. Diğeri ise S tipi büyüme eğrisi olacak gençler. J tipi büyüme eğrisiyle başlıyorum. J harfine başlay- benzeyen bu büyüme eğrimizde öncelikli olarak bireylerin, bir popülasyonun birey sayısını arttırma eğilimi çok yüksek. Çoğalması çok yüksek olan canlı türlerinde görülüyor. Popülasyon şöyle şurada kuruluş fazında. Kuruluş fazından sonra çok hızlı bir şekilde logaritmik artış fazı dediğimiz hızlı artışın görüldüğü faza geçiyor. Çevre direnciyle karşılaşınca fırt aniden birey sayısında azalma söz konusu oluyor. Denge evresi dediğimiz evre bunlarda söz konusu değil gençler. Bazı böcek türlerinde de tabii ki J tipi büyüme eğrisi görülüyor. Geldim S tipi büyüme eğrisi dediğimiz eğri, eğriye. Çevre direnci nedeniyle ölüm oranı artan, doğum oranı azalan popülasyonlarda gözlenecek. Birey sayısı her zaman geometrik olarak artış göstermeyecek. Şimdi birle baktığımız alan kuruluş evresi, kuruluş fazı dediğimiz evre. Burada popülasyon ortama yerleşmeye çalışıyor. Ortama bakacak, besin bulmaya çalışacak, su kaynakları nerede diye bakacak, böyle bir yerleşmeye çalışacak. Logaritmik artış evresi dediğimiz evreye baktığın zaman aynı J tipi büyüme eğrisindeki gibi aşırı bir artış söz konusu. Birey geometrik bir şekilde popülasyondaki bireyler sayısını artırıyor. üçe baktın, he, birey sayımda yine artış var ama negatif artış evresi. Yani iki ile üçü kıyas yaptığın zaman ikisinde de popülasyondaki birey sayısı artıyor. Ama burada çok hızlı bir artış olurken burada azalan artış söz konusu. Büyüme hızında azalma söz konusu oluyor. dört ise popülasyonun taşıma kapasitesine ulaşması anlamına gelir. Popülasyon taşıma kapasitesine ulaştığında birey sayısı dengelenir, yani sabitlenir gençler. O yüzden dört de bizim için e, denge evresi dediğimiz evredir. Popülasyonlardaki yaş dağılımları da popülasyonların gelecekleriyle ilgili bilgi edinmemizi sağlayacak. Özellikle böcek popülasyonları üzerinden bu tarz sorular geliyor ama ben insanlar üzerinden de örneklendirme yapacağım gençler. Baktığımız zaman mesela insan üzerinden gidecek olursak işte sıfır on dört yaş arası üreme öncesi dönem, on beş ile kırk beş yaş arasına üreme dönemi diyebiliriz. kırk beş ile seksen beş yaş arası ise yaşlı dönem, üreme sonrası dönem olarak isimlendirebiliriz. Baktık bir ülkeye, mesela bu ülkedeki üreme öncesi dönem yani sıfır on dört yaş arası birey sayısı aşırı derecede fazla.
Gelecekle ilgili ne söylersin? yirmi sene sonra bu on dört yaşındaki yirmi dört yaşında olacak. Yani üreme dönemine gelmiş olacak. Aşağıdan çok genç bir nesil geldiği için bu popülasyonun, işte bu ülkenin nüfusu yirmi milyonsa on sene sonra bu yirmi beş milyona çıkacak gibi matematiksel bir hesap yapabilirsin. Veya tam tersine. Baktım bir tane çok gelişmiş ülkelerde genelde tersi olur bu anlattığımın gençler. Ne olur gelişmiş ülkelerde yaşlı birey sayısı fazla, genç birey sayısı azdır. Yani üreme dönemi ve üreme döneminden önceki birey sayısı az. on sene sonra yaşlılar ölecek, yirmi sene sonra bu yaşlılar elbette devamlı yaşamayacak, ölecek. E ne olacak? Popülasyondaki birey sayısı azalacak gençler. Hatta çok gelişmiş ülkelerde insanları çocuk yapmaya teşvik edilmesinin sebebi gelecekle ilgili hesaplamalar yapılmasından kaynaklanır. Siz çocuk yapın, biz çocuk başına maaş bağlayacağız. Çocuğun okuması devlete ait, barınması devlete ait falan filan diye çocuk yapılmasının teşvik edilmesi on sene yirmi sene sonranın hesaplanmasından kaynaklanır. Yaş dağılımını tabii ki popülasyondaki ne belirleyecek? Doğum ve ölüm oranı belirleyecek. Genç bireyler fazlaysa popülasyon büyür. Genç birey, yaşlı birey, üreme dönemindeki birey hemen hemen eşitse popülasyon dengededir. Yaşlı bireyler fazlaysa bu popülasyon tabii ki ileride küçülecektir gençler. Popülasyondaki bireylerin yaşlarının dağılımına bakarak popülasyonların geleceği hakkında da tabii ki bilgi sahibi olabilmemiz mümkün. Hemen birkaç tane örnek üstünden gideyim. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman A popülasyonuna üreme öncesi birey sayısı fazla. elli sene sonra şunlar öldü, bunlar yukarı, bunlar yukarıya doğru çıktılar. Bu popülasyonun birey sayısı tabii ki artacak. B popülasyonuna baktığın zaman hemen hemen dengede görünüyor. Yani bu ülke, bu popülasyon birey sayısını koruyacak. C'ye baktığın zaman ise çocukların sayısı az. yirmi sene sonra nüfusta azalma meydana gelecek. Çünkü bunlar bu tarafa gelecek ama bu kadar birey sayısı olamayacak gençler. Hemen birkaç tane de soru çözerek konumuzu bitiriyorum. Bir popülasyonu oluşturan tüm sağlıklı bireylerde aşağıdaki özelliklerden hangisi farklı olabilir diyor. Popülasyon deyince ilk aklıma gelen şey neydi? Aynı tür canlılardan meydana gelecekti. Mesela sağlıklı birey demesinin sebebi de insan olarak düşün. İnsanların tamamı kırk altı kromozomlu değil, kırk yedi kromozomlu Down sendromlu bireyler de var. Keza kırk beş sendromlu yaşayan bireyler de var. Sağlıklı denmesinin sebebi kırk yedi ve kırk beş kromozomlu olmak bir sağlık sorunudur. Gençler, biz kromozom sayısı sağlıklı olan canlılardan bahsediyoruz. İnsanların tamamı kırk altı kromozomludur.
Ekolojik nişine baktığımız zaman, ekosistemde üstümüze düşen göreve baktığımız zaman oksijenli solunum yapacağız, heterotrof besleneceğiz, barınma ihtiyacımız belli. Yani aynı türün tabii ki ekolojik nişi aynı olacak gençler. Beslenme şekli deyince ay ben vejetaryanım, et yemiyorum, veganım, hiç hayvansal ürün kullanmıyorum tarzında düşünmeyin. İnsanlar heterotrof beslenme özelliğine sahiptir. Kendi besinimizi kendimiz sentezleyemiyoruz. Doğadan hazır olarak alıyoruz. Yani beslenme şeklimiz aynı. Nükleotit çeşitleri sende de adenin, timin, guanin, sitozin, bende de adenin, timin, guanin, sitozin. Yani nükleotit çeşitlerimiz de aynı. Ama senin nükleotit diziliminle benim nükleotit dizilimim farklı olduğu için ikimiz birbirimizden farklıyız. Hatta nükleotit dizilimimiz ne kadar benzerse birbirimizle o kadar yakın akraba oluyoruz. Geldim diğer bir soruya. Yandaki grafikte bir popülasyondaki birey sayısının zamana bağlı değişimi gösterilmiş. Neyi gösteriyor? Aslında S tipi büyüme eğrisini gösteriyor. Baktığımız zaman kuruluş fazı, logaritmik, logaritmik artış fazı, negatif artış fazı, burası da denge fazı dediğimiz fazdı. Birinci evrede bireyler besin ve barınak bulma çabasındadır. Evet, birinci evreye baktığımız zaman besin bulmaya, barınak bulmaya çalışacaklar. Kuruluş fazı. İkinci evrede doğum ve içe göç, ölüm ve dışa göçten fazla olmasaydı bu kadar hızlı bir şekilde birey sayılarını arttıramazlardı. Burada logaritmik artış söz konusu, yani aşırı hızlı bir artış söz konusu. Üçüncü evrede çevre direnci artmaktadır. Dört denge fazı, yani şurada taşıma kapasitesine ulaşılıyor. Çevre direnci arttığı için zaten azalan artış söz konusu oluyordu. Dördüncü evrede popülasyon taşıma kapasitesine ulaştı ki dengelenmiş olsun. İkinci ve üçüncü evrede geometrik olarak artmaktadır. İkinci evrede geometrik olarak artıyor ama üçüncü evrede o kadar hızlı bir artış söz konusu değil, unutmayın. Buradan da hemen büyüme hızı ile ilgili bir grafik çıktı karşıma. Bak bunu karıştırıyorsunuz. Yaslanın arkanıza. Bunun üstünden bir geçelim. Şimdi bunu birey sayısı olarak düşünme. Bu büyüme hızı grafiğidir. Büyüme hızı şurada sıfır değil. Bu popülasyon büyümeye devam ediyor. Nasıl? Mesela şurada popülasyonda beş kişi vardı. Büyüme hızı ne? Artıyor. Çok hızlı bir artış. Burada popülasyondaki birey sayısı yirmi oldu. E şuraya baktın, popülasyondaki birey sayısındaki artış var ama azalan artış var. Yani popülasyondaki birey sayısı burada atıyorum işte yirmi beş oldu.
Buraya geldin, büyümüyor. Büyüme hızı neredeyse sabitlenmiş ama hız yine de söz konusu olduğu için yirmi yedi kişi oldu. E baktın burada anam gittikçe azalıyor dedin, yirmi altı şey yirmi sekiz oldu. Burada yirmi dokuz oldu. Popülasyondaki birey sayısı hep artıyor. Ama burada beşten yirmiye çıkarken burada yirmi sekizden yirmi dokuza çıktı gibi düşüneceksin. Büyüme hızı azalmış. Daha büyük rakamlarla çalışırsan daha rahat olur. Mesela şurayı yüz kişi olarak düşün. Buraya vardığında kaç kişi oldu? bin kişi oldu. Buraya vardığında yüzden bine artış gibi olmadı. binden bin beş yüze yarımlık bir artış gibi oldu. E buraya baktın bin yedi yüz kişi oldu. Buraya baktın ya daha da azalıyor bu dedin. bin yedi yüz seksen kişi oldu. Buraya baktın bin yedi yüz doksan kişi oldu. Yani şuradaki artış hızıyla buradaki artış hızı birbiriyle aynı değil ama birey sayısında hep bir artış söz konusu gençler. T bir zaman aralığında popülasyon yoğunluğu tabii ki artacak, büyüme hızı arttığı için. T iki ve T üç zaman aralığında sıkıntı yok. Popülasyondaki birey sayısı artacak. T dört zaman aralığında çevre direnci artmış, popülasyonun büyüme hızı azalmaya başlamış. Bunu kabul edebilirim. T beş zaman aralığında popülasyonda birey sayısı azalır diyor. Büyüme hızı sıfırlanmamış ki bu popülasyon büyümeye devam ediyor gençler. O yüzden cevabımız bir, iki ve üç şeklinde oldu. Hemen diğer bir soruma da geçiyorum. Yandaki grafikte üç farklı popülasyonun yaş piramitleri verilmiş. Buna göre bu popülasyonlarla ilgili olarak yorumlarından hangileri yapılabilir diyor. Birinci popülasyon küçülmektedir. Baktığım zaman popülasyona birinci popülasyonda genç birey sayısı fazla. Bunlar yaşlılar öldüğü zaman yukarıya doğru çıkacak. Yani birinci popülasyonumuz büyüyen bir popülasyonu örnektir. Küçülendir demiş, kabul etmedim. İkinci popülasyonda genç, ergin, yaşlı birey hemen hemen birbirine eşit. Yani bu popülasyon dengededir diyebiliriz. Üçüncü popülasyonda yaşlı bireylerin oranı baktığım zaman daha fazladır diyor genç bireylerden. Onun da grafiğe bakılınca doğru olduğunu gördük. Hangileri yapılabilir dediği için cevabımız iki ve üç şeklinde oldu. Geldim diğer bir soruma. J tipi büyüme eğrisi son sorumuz. Yandaki grafikte popülasyonlardaki J tipi büyüme eğrisi gösterilmiştir. Buna göre J tipi büyüme eğrisi ile ilgili üreme potansiyeli yüksek olan türlerde görülür diyor. Çünkü kuruluş fazından sonra çok ani bir artış var. Tabii ki üremeyi çok hızlı gerçekleştirebilen canlılarda görülecek. Mesela böceklerde. Denge evresi diye bir evre söz konusu değil gençler. O zaman denge evresi görülmesi kabul ettim. Bazı omurgasızlarda görülür demiş. Kime örnek verdim? Böcekler. Böcekler de omurgasız canlılar olduğuna göre tabii ki kabul edebilirim. Hangileri doğrudur dediği için cevabımız bir, iki ve üç şeklinde oldu.
Buradan da hemen konumuzu bitiriyoruz, özetimizi yapıyoruz, kapatıyoruz gençler. Belirli bir alanda aynı türden canlıların meydana gelerek oluşturduğu topluluğa popülasyon ismini veriyorduk. Popülasyonların yapısı, gelişimi, değişimleri, bu nedenlerin bunların değişimini, gelişimini inceleyen bilim dalı popülasyon ekolojisi oluyordu. Popülasyonların yoğunluğu, dağılımı, büyüklüğü, yaş dağılımı bir araya gelince popülasyon dinamiğini oluşturur. Belirli bir zaman diliminde birim alanda veya hacimde bulunan birey sayısı popülasyon yoğunluğunu meydana getirir. Birim alanda bulunacak maksimum birey sayısına da taşıma kapasitesi ismini veriyoruz. Popülasyonun büyüme hızını sadece biyotik faktörler etkilemez, abiyotik faktörler de etkiler. Bunlar çevre direncinin oluşmasına neden olur. Çevre direncinin artması popülasyon büyüklüğünü olumsuz yönde etkiler. Popülasyonlarda düzenli, rastgele ve kümeli dağılım dediğimiz dağılımlar söz konusu oluyor. Doğum ve içe göçler popülasyonun birey sayısını arttırıyor, ölüm ve dışa göçler ise azaltıyor. Popülasyonların yaş dönemine bağlı olarak hayatta kalma durumunu belirten grafiklere de hayatta kalma eğrisi ismi veriliyor. Bir S tipi büyüme eğrimiz vardı, bir de J tipi büyüme eğrimiz vardı. Popülasyonlarda üreme öncesi birey sayısı fazlaysa o popülasyon büyüyecek. Hemen hemen hepsi birbirine eşitse popülasyon dengede kalacak. Popülasyonlardaki yaşlı birey sayısı fazlaysa o popülasyonlar ileride küçülecektir gençler diyeyim. Böylelikle on birinci sınıfın son konusunu da bitirmiş olduk. Artık hepiniz birer Y K S öğrencisisiniz gençler. Yaz dönemini boş geçirmeyin. Yazın konuları cebine koyanlar kışın çok rahat edecektir diyeyim. Oradan da ödüllü sorumuzu gösteriyorum. Ödüllü soruya cevaplarınızı aşağı yorumlar kısmına bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.